AFAD tarafından açıklanan bilgilere göre saat 1.06'da merkez üssü Sulusaray ilçesi olan 4.7 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem 9,97 kilometre derinlikte kaydedildi. Sarsıntı Sivas ve Yozgat illerinden de hissedildi. Depremi hisseden vatandaşlar büyük bir panik yaşayarak kendilerini dışarı attı. Deprem anı iş yerlerinin güvenlik kameralarına yansıdı. Depremle ilgili açıklamada bulunan Tokat Sulusaray Belediye Başkanı Davut Kılıç şu ifadeleri kullandı.
Hepimize geçmiş olsun. Saat 1'i 6 geçe Sulusaray ilçe merkezli 4.7 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Çok şükür bütün cadde sokaklarda araçlarımız dolaşıyor, bilgi ediniyorlar. Şu ana kadar herhangi bir olumsuzluk yok. Yıkılan, hasarlı bina yok.
Vatandaşlarsa depremi hisseder hissetmez kendilerini evden dışarı attıklarını belirtti.
Geçe deprem oldu. Zaten yeni uzanmıştım evde. Bir gürültü koptu. Gürültü kopunca ben binaya kamyon falan çarptı zannettim. 3-5 saniye sürdü ama buzdolabı yerinde böyle durmuyor. Hopluyordu yani. Ondan sonra deprem olduğunu fark ettim. Deprem olduğunu fark edince hemen dışarı çıktım çocuklara falan deprem oluyor diye şu anda da sokaktayım. Sokaktayım işte.
Sallandı, bir artçı geldi işte, neyse. Ne olduğunu tam olarak anlayamadık. Aşağı indik yani.
Şu an tedbir amaçlı.
Tedbir amaçlı aşağı indik. Bilmiyorum yani daha artçılar olacak mı olmayacak mı onu tam olarak bilmiyoruz şu anda. Allah sonumuzu hayır etsin yani. Allah'tan gelen öyle bir şey diyeceğimiz bir şey yok.
Saat 1'i 5 geçiyordu. Yatak sallandı. Sallanınca bir an yerimizden kalktık. Kızlarım da vardı küçük bir tane. Onları da aldık ve dışarı çıktık. Şu anda bekliyoruz.
Gerçekten ben deprem bölgesinden gelmişim de zaten çok rahatsız oldum şu an.
Aslında ben Siverek'te kalıyorum. Buraya Tokatlıyım. Tesadüfen bugün geldim, izne geldim. Aslında biz 6 Şubat depremini de Şanlıurfa'da çok iyi hissetmiştik, yaşamıştık. Tam uyumamıştık. Yatak, kanepe sallanmaya başladı. Daha önce de böyle büyük bir badire atlattığımız için tedbir amaçlı kendimizi dışarıya attık ama bayağı hissettik yani. Sallandı kanepeler yani.